Evet, uzun zamandır bu anı bekliyordum. Elimde çift ekranlı laptop var. Bak, iki tane ekranı var. İki ekranı olunca ne oluyor demeyin. Ben de biraz öyle düşünüyordum ama bu videoyu izledikten sonra eminim ki almak isteyeceksiniz. Laptopu bir haftadır falan kullanıyorum. İsmi kutuda da yazdığı gibi Asus Zenbook Duo, zaten Asus yolladı incelemem için. Kendilerine de teşekkür ediyorum.
Hadi kutuyu açtım ama şöyle yalandan bir kutu açılımı yapalım. Bak şu şekilde otomatik açılıyor.
Gerçi otomatik kalkıyor denir, daha doğru olur.
Bu tarz kutuları seviyorum. Ürüne çok premium bir hissiyat veriyor ki laptopu elinize aldığınız zaman aslında kaliteli malzemeye sahip sıradan bir laptop
gibi hissettiriyor. Hiç öyle çift ekranlı laptop gibi görünüyor mu arkadaşlar dışarıdan? Yok.
Kutumuzda tabii ki bazı kağıtlarımız çıkıyor. Bunları
geçiyoruz. Televizyonu güncellemedim. Alev gitti bak, böyle dönüp duruyor arkada. Neyse, idare edin.
Cihazın şöyle bir şarj adaptörü çıkıyor.
Aynı zamanda kablosu da geliyor tabii ki
ama bu şarj adaptörü gerçekten çok küçük. Hani aldığım çoğu laptopun normal adaptörü bile bundan büyük olurken adamlar çift ekranlı laptopa şu küçük şık
adaptörü koymuş. Bence çok iyi detay. Zaten direkt Type-C'den şarj oluyor. Bak yan tarafı göstereyim. Kalınlığı bu şekilde.
O zaman hazırsanız laptopumuzu şu şekilde
açıyorum arkadaşlar. Evet. Üst tarafta ekranımız, alt tarafta klavyemiz. Nerede bunun ikinci ekranı?
Nerede olacak? Tabii ki de
klavyenin altında. Bak klavyeyi kaldırdığın zaman otomatik olarak geliyor. Ve şuna bakar mısınız arkadaşlar? Abi bu nedir ya? Kafayı yiyeceğim gerçekten. Şuna da kafayı yiyeceğim ya. Televizyonu kapatacağım, dikkatimi dağıtıyor yani.
Şimdi bir kere benim incelemeyi burada kapatmam lazım. Yani başlı başına şu olay gerçekten yıllardır hayal ettiğimiz bir olay ve karşımda şu an canlı kanlı duruyor. Biliyorsunuz bundan öncesinde markaların defalarca kez çift ekranlı laptop
denemeleri oldu. Ki Asus da bunlar da hep öncülük etti arkadaşlar. Bundan öncesinde
klavyenin üstünde Touch Bar'ın büyük versiyonu gibi bir
ekran kullandılar. Full ekranlı ama ekranı katlanabilen laptop denemeleri yaptılar ki yaptılar yani bunları. Hani prototip falan demiyorum. Gerçekten satışa çıkardılar ama inanılmaz pahalıydı arkadaşlar. Çünkü sen bu büyüklükte bir ekranı bir de katlanır yaptığın zaman ister istemez fiyat inanılmaz derecede yükseliyor. Bugün katlanır telefon fiyatlarını göz önünde bulundurun. Bir de bu boyuttaki bir laptopun full ekran olup katlanmasını göz önünde bulundurun. Anlayacaksınız.
İşte en son bunu yaptılar arkadaşlar. Neden çok mantıklı? Çünkü aslında buraya tamamen full bir ekran koyup onu katlamak yerine iki ayrı ekran koyup normal bir laptop Ve bir de üzerine mıknatıslı klavye ekleyince karşımızda böyle inanılmaz bir ürün oldu.
formuna getirdiler.
Hem de gayet iyi fiyatlara satılıyor şu an.
Bunu ben kendim satın almadım tabii ki ama internetten fiyatlarına baktım. Açıkçası beni şaşırttı. Ben çok daha pahalı bekliyordum. Bu fiyatlara satılan bir sürü normal laptop var arkadaşlar.
Yani anlayacağınız çift ekranlı laptop falan deyince
bu modelin yeri çok ayrı.
Artık işlerin rayına oturduğu, gerçekten alınması mantıklı
Ya da mantıklı mı? Bir dakika. Şöyle bir düşünelim. Tamam, dışarıdan çok havalı görünüyor. Bunu kaldırdığın zaman ikinci bir ekran var kocaman. İyi de neden? Bu ekran ne işimize yarayacak? İşte tam da bu yüzden laptopu öncesinde biraz kullanayım dedim ve bu bir haftada bayağı ilginç kullanım senaryoları keşfettim. Öncelikle ekranımız, yani normal ekrandan bahsediyorum, önümdeki ekran. Tam 14 inç boyutunda, laptoplarda alışkın olduğumuz boyutlar. Fakat benim alışkın olmadığım 3K çözünürlüğünde bir OLED ekran. Burada uzun uzadıya ekranın ne kadar kaliteli olduğunu falan anlatabilirim ki tamamen objektif yorum yapıyorum. OLED paneller zaten çok iyi, bir de kaliteli bir OLED panelden bahsediyoruz. Siyahların simsiyah olması mı desem, renklerin aşırı doğru görünmesi mi desem. Genellikle zaten bu boyutlarda OLED panel kullanmak oldukça maliyetlidir ve zordur arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz OLED ekranlar ısınmayı falan pek sevmez. Asus burada risk almış. Gerçekten buraya OLED ekran yerleştirmiş. Risk almış diyorum çünkü alttaki ekranımız da OLED ve yine 3K çözünürlüğünde ve yine 14 inç. Bir de bu ekranın normalde klavye altında olduğunu göz önünde bulunduracak olursanız hani ısınmaya çok müsait. Fakat apayrı bir teknoloji kullanmışlar. Ekranın altına değişik bir soğutma sistemi eklemişler. Bir şekilde bu problemi çözmüşler. İşin asıl güzel tarafı bu ekran tamamen dokunmatik arkadaşlar. Tıpkı bir tablet gibi. Özellikle Google'a bir şey yazdığım zaman böyle internette gezinirken elim istemsizce buralara gitti ve cihazı normal tablet gibi kullanmaya başladım. Çünkü bu hareketler
telefonlardan, tabletlerden çok alışkın olduğumuz fakat laptoplarda biraz özlediğimiz hareketler.
Aynısını tabii ki buradan da yapabilirim. Bu şekilde de kontrol edebilirim.
Fakat bir şeyler falan izlerken anlık olarak ekrana müdahale edebiliyor olmanın getirdiği gerçekten tarif edemediğim bir özgürlük hissiyatı var.
İşte burada bu zevkimizi ikiye katlayan ikinci ekranımız devreye giriyor.
Klavyeyi çıkardığınız andan itibaren elinizde resmen üst üste yapıştırılmış iki tane tablet var ve oldukça
esnek bir tablet var. Bakın şu tamamen dümdüz bile yapabiliyorsunuz. Ve burada her iki ekranda da özgürce istediğiniz hareketleri yapabiliyorsunuz. Mesela burada bir pencere var. Ben bunu yukarıya atmak istediğim zaman buraya getirebilirim. Burada bir yandan haberleri okurken
bir yandan alt tarafta mesela bir film açabilirim. Filmimi izleyebilirim. Ben özellikle ürün araştırmaları yaparken bir yandan not alıyorum arkadaşlar. Ve buradaki iki ekranı bildiğiniz tablet gibi kullanıp bu işlemlerimi oldukça kolay bir şekilde halledebiliyorum. Klavyeye ihtiyacın olursa ne yapacaksın? Şöyle bir çözüm bulmuşlar. Bak, 3 parmağınla ekrana dokunuyorsun. Pardon, 6 parmağınla dokunuyorsun. Ve alt taraf şu klavye mouse'un tamamen sanal bir versiyonuna dönüşüyor. Açıkçası buna sadece birkaç sefer ihtiyacım oldu. Kullanması da çok keyifli değil tabii ki. Bayağı ilginç hissettiriyor. Bak, mouse'unu alıp şuradaki klavyenin üzerine getirebilmek gerçekten garip. Yazı yazma deneyimine bakalım. Furkan Akman, abone olmayı
Unutmayın. Hani diyelim ki klavyene bir şey oldu ve anlık olarak bir klavyeye ihtiyacın oldu. Direkt bunlara erişebiliyorsun. Hatta burada erişebileceğin çok ilginç şeyler de var. Numaralara direkt erişimin var. Ne bileyim buradan ses açma kapamaya erişebilirim. Parlaklığını kontrol edebilirim. Bakın klavyeyi biraz daha küçülttüm. Trackpad'i şöyle yan tarafa alabilirim. Ve böylelikle bu tarafta klavye varken bile ekranımı kullanmaya devam edebilirim. Çok seçenek var. Ya el yazısıyla bile yazabiliyorsun. Hatta ben mesela neden bunu bu kadar büyütebiliyorum bilmiyorum. Fakat en güzelini sona sakladım. Size bu cihazı en çok kullandığım senaryoyu göstereceğim. Bakın şöyle alt tarafını kaldırıyorum ve burada ayrı bir standımız var. Cihazı bu şekilde koyarsanız, ekranını da bu şekilde açarsanız, klavyeyi de getirip şöyle önünüze koyarsanız, bir dakika ters koydum. Şu görüntüye iyi bakın arkadaşlar. Bambaşka formda çok garip bir laptop elde etmiş oluyorsunuz. İşte ben cihazı %90 bu şekilde kullandım.
Şimdi zannediyorsunuz ki ben hemen başlayacağım. Bak iki ekranla şunu yapabiliyorsun klavyeyle. Hayır, daha ona gelmedim.
Arkadaşlar bakın buradaki ekran bayağı bir havaya geliyor. Normalde laptoplarda ekran şu pozisyonda olur ve sürekli aşağıya bakarsın. Belli bir süre sonra boynun ağrıyabilir. Hani masaüstü bilgisayarın avantajı böyle dik durursun. Ekrana direkt karşıdan bakarsın ya. İşte laptopu tam bu şekilde kullandığın zaman ekran gözünüzün karşısında oluyor. Ve kafanızı neredeyse eğmeden bakıyorsunuz. Bir de üzerine kablosuz klavyenizi kullandığınız için şöyle istediğiniz gibi rahat, relax bir şekilde işlerinizi yapabiliyorsunuz. İşte bu olay arkadaşlar benim için her şeyi değiştiren nokta oldu. Klavyeyi bağlamak için ekstra bir çaba da sarf etmiyorsunuz zaten. Bakın tekrardan göstereceğim. Şu halinde bu şekilde kullanıyorken çıkardığınız andan itibaren normal kullanmaya devam ediyorsunuz. Hiçbir şey değişmiyor. Otomatik olarak bağlanıyor. Klavyenin şöyle inceliğini göstereyim arkadaşlar. Aşırı derecede ince. Buna rağmen sağlam hissettiriyor ve bunun içerisine batarya yerleştirmeyi başarmışlar. Şu alt tarafta pini var. Şarjını da otomatik oluyor. Ekstra şarj etme gibi bir derdiniz yok. Bak normal yukarıda videomu izliyorum veya bir video montajlıyor olabilirim. Veya bir işimi yapıyor olabilirim. Fark etmez. Ana ekranım burası. Bir yandan da ne dedim? Elim burada. Bak alt tarafta da apayrı bir yerde, apayrı bir şekilde gezinebiliyorum. Ve eğer üst taraftan sıkılırsam şurada bir büyütme seçeneği var. Pencereyi buna getiriyorum. Bir anda bütün ekran sanki tek bir ekranmış gibi çalışabiliyor. Eğer illaki çoklu işlem yapmıyorsanız o zaman işte bunun ikisini de tek bir ekran gibi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta bak buradan yapmak zorunda da değilim. Bu şekilde de yapabilirim. Bunun yazılımını çok güzel yapmışlar bu arada. İster böyle birinci ekrana atıyorsun, ister buradan gelip tam ekrana atıyorsun falan. Ya da elinle gelip şöyle Aşağıdan da götürebilirsin, artık sana kalmış. Daha da garip bir kullanım senaryosu var. Şu. Bak zaten çevirince otomatik döndü, fark ettiniz mi? Yine buradan alıp ekranı tam ekrana getirdiğim zaman bu sefer yan tarafa doğru açıyor. Ve klavyenizle bunu bütüncül bir ekran gibi kullanabiliyorsunuz. Tamam, arada çizgimiz oluyor ama bunu çift dikey monitörü yan yana koymuşsunuz gibi düşünün. Bir de şu hafifliğe bakar mısın? Bak bunlara hiç değinmedim bile. Gelelim teknik tarafa. Şimdi sen buna iki tane 3K OLED ekran koydun. Bunu çalıştırabilecek bir güç lazım. Öncelikle zaten cihazın içerisinde Intel Core Ultra 9 işlemci bulunuyor. Bayağı hızlı bir işlemci. Videonun içerisinde gördüğünüz olası tüm iki ekranla yapabileceğiniz çoklu işlemlerinizde hiç kasmıyor, donmuyor. Rahatlıkla takılıyorsunuz. Tabii böyle bırakmadım. Videonun arkasında biraz daha zorlamak istedim. Mesela video montajlarımı falan yaptım. Benim yaptığım türden bir montajı rahatlıkla kaldırdı ki iki ekranla, hani ekranın bir tanesini de üste koydum. Montajımı da alt taraftan yaptım bu arada. Bayağı keyifliydi bu şekilde yapmak. Zorlayıcı bir işlem olmasına rağmen ve cihazı prize takmamama rağmen açıkçası performansı beni şaşırttı. Çünkü şunu da belirtmek istiyorum. Aslında cihazda harici bir grafik birimi bulunmuyor arkadaşlar. İşlemcinin kendi grafik birimini kullanıyor. Bir işlemcide kullanılan en iyi grafik birimlerinden birisi falan diyorlardı. Yani bunu kendim de deneyimlemiş oldum. Tabii bir oyun bilgisayarı gibi de düşünmemeniz lazım. İçerisinde dediğim gibi harici bir işte oyun grafik kartı bulunmuyor. O yüzden gidip de en zorlayıcı oyunları en yüksek grafiklerde test etmek falan bayağı mantıksız. Yine de oyun oynamadan bırakmayalım, bir Valorant testi yapalım dedim. Rekabetçi oyunlar falan oynayabilecek miyiz diye. Açıkçası gayet oynanılabilir seviyede. Biraz daha iş bilgisayarı kafasında düşünün. Yani işini yaptıktan sonra bir oyun oynamak istediğin zaman sana yeterli düzeyde oyun performansı da sunabiliyor. Cihazın ekranından falan bahsettik ama oyun oynarken fark ettim. Cihazın hoparlörü beni bayağı şaşırttı. Hani bu taraflarda hoparlör görünmüyor. Her yere ekran nereye koymuşlar hoparlörü diyorsunuz. Fakat şöyle göstereceğim. Performanstan bir anda hoparlöre kaydık ama şunu da belirtmeden geçmeyelim. Cihazda aynı zamanda çok güzel yapay zeka desteklerimiz var. Çünkü Intel Core Ultra 9 işlemcimiz bunu da destekliyor. Zaten yapay zeka için Copilot tuşumuz burada. Buna bastığınız zaman tek bir tuşla yapay zeka ile alakalı her şeyi kullanabiliyorsunuz. Her şey derken gerçekten her şeyi bu arada. Mesela bir şey soralım. Bilgisayarımın performansını nasıl arttırabilirim dediğim zaman anında cevabımız geliyor. İşte güncellemeleri yap, donanımı kontrol et. Direkt bilgisayarımızla entegre olduğu için Copilot bayağı hızlı çalışıyor. Hatta bak bize yeni sorular da önerdi. RAM veya SSD yükseltmesiyle ilgili bilgi ver diyor. Tıklayalım. Bakalım yine buna da anında cevabımızı şu şekilde aldık. Yani mesela bir şey yapamadığım zaman ekran görüntüsünü alıp sorular falan sorabilirim. Bence işin zaten en güzel tarafı entegre bir sistem olduğu için tek bir tuşla şu şekilde rahatlıkla erişebiliyor olmanız. RAM ve SSD konusunda bayağı cömert davranılmış. 32 GB RAM ve 2 TB'lık üst seviye SSD kullanılmış. Tabii ki yani bendeki sürümünden bahsediyorum. Mesela 1 TB'lık modeli de var. Ben alacağım sonrasında yükselteceğim diyorsanız yükseltme gibi bir işlem yapamıyorsunuz. Hani laptoplara yükseltmeler falan yapıyorsanız, ki ben öyle şeyler yapmıyorum da, eğer yapıyorsanız sizin için bu bir eksi.
Daha ne sayabilirim düşünüyorum. Wi-Fi 7 desteği var. Bluetooth 5.4 desteği var. Ve bence birçok kişinin merak ettiği detay batarya.
Biraz göz korkutuyor değil mi? İki tane ekran, incecik laptop, bataryası nasıl gidecek? Tabii ki bataryayı bayağı uzun uzadıya test etmeniz lazım. Benim öyle bir fırsatım olmadı. Asus'un verdiği değerleri söyleyeceğim. Tek bir ekranla video falan izlerken 18,5 saat gittiğini söylüyorlar. Eğer bunu iki ekrana çıkarırsanız da yaklaşık 10 saat boyunca aralıksız bir şekilde, bakın altını çiziyorum, izleyebileceğinizi söylüyorlar. Tabii ki de Asus'un verdiği değerleri 3 aşağı 5 yukarı düşünecek olursanız bence gayet iyi görünüyor. Ve özetle bence şunu söyleyebiliriz, artık bu tarz bir laptop gerçekten kullanılabilir, alınabilir seviyeye gelmiş durumda. Bakarsınız ileride bunun 3 ekranları gelir ya, bir de buradan açarsın böyle 3. ekran olur. Ki müsait bir teknoloji. Vallahi heyecanlıyım bunun geleceği için, göreceğiz. Ürünün linkini de açıklamalar kısmına koyacağım. Siz neler düşünüyorsunuz? Siz de lütfen ürünle alakalı fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtin diyorum. O zaman ben artık kaçayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.